Cime içime vursun etime cime basın volümünü başla işlesin içime Dede dede kalkı dansa ritmim ile giriyoruz bilansa yine D N A Evde de geri banatsa yine disco diski toz dumansa yine D N A Negatif adda adda tüm pozitif sana kapta kapta yine D N A Deli beni bir.
Merhaba chat. Merhaba.
Aa kemik. Kemiği alın.
Tamam alıyorum ben alıyorum ben. Sen devam et.
Ya bu ya. Ayıp. Ağzıma kapandı. Ayıp ayıp. Ulan seni kovalarken yapmazdım lan.
Şey, hayır ben. Hayır bir şey söyleyeceğim. Senin arkamda olduğunu bilmiyordum.
Adi kadın.
Ben Mert'in elinden domuz gitmesin diye yaptım.
Ya.
Oğlum neyin soru işareti lan bu?
Aa, yağmur patladı. Yağmur patladı.
Yağmur patladı mı?
Patladı.
Pat pat.
Hediyem yani nerede? yirmi üç oldum. Hediyem ben Burak'a verdim hediyemi.
Bir düşman kaldı.
Burak attı bütün spinleri. Burak yedi bütün spinleri. Burak'a yazar.
Yalan söylüyor amına koyayım.
Yalan falan söylemiyorum bu arada. <laughs> Yalan falan söylüyorum. Burak yedi bütün.
Orospu evladı seni.
Sen bir diploma alınca götün bir kalktı lale. Göt lalesi.
Doğru diyorsun ha İbo.
Tam sopalık bu kız tam.
Göt lalesi.
Oğlum bir dakika oldu yapalı amına koyayım. Yeni mi algıladın?
Şimdi çürü. Bir düşman
Lan oğlum bu nereden çıktı? Ana! Lan ne oluyor kanka?
Bu Baran'ın şansım, ben oyunu sileceğim diğer oyun. Ah. Ah. Sileriz oğlum. Gocunmayın oğlum bu kadar.
Akşan, akşan, akşan. Akşan. Alırsan anana söverim, anana söverim. Annenle şirkeyle orospu evladı.
Diye bir bakıyorum ama.
Ananı.
Abi bugün bitirek amına koyayım. Oyunu zaten sevsek amına kodumun yerinde dört gündür oynardık bu oyunu ya. Hiçbir şey oynamadık ya. Farklı farklı yok. Devour oynuyoruz, onu oynuyoruz. Sikerim chat. Yeter artık lan. Baskı uygulamayın lan bize.
Ay.
Yeter lan bu baskı. Yeter lan.
Yeter lan.
Kaç şimdi, kaç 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 kaç. Sami gel benimle, Sami gel benimle. Kapatıyorum kapıyı, kapatıyorum kapıyı, kapatıyorum üç. Amına kodumun çocuğu adamlar. Oğlum. Bıraksana bırak. Orospu çocuğu bırak bak.
Evet yapma şunu bak, trollüyorsun bu amına kodumun oyununu. Sen masasını öyle sikerim bak, bana laf atma. Batma batma.
Öldü adamlar, öldü orospu çocuğu.
Amına koyayım.
Orospu çocuğu seni ya.
Kanka Ferit yaptı valla.
Geliyor. Kaç abi.
Nereden geliyor?
Bir yerden geliyor.
Tamam, Ayarladım, ayarladım tamam.
Kalp atışı gel. Amına koyayım.
Aşağıda domuz var, aşağıda domuz var.
Ar geliyor bak arkanızda.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Orospu çocuğu. Ulan Mert'i dolaylı. Geliyor! Geliyor! Arkamda! Arkamda! Niye bana geliyorsun? Niye bana geliyorsun?
Oh, bana gelmedi
ya.
Pişman değilim seni
Merhaba, ben Ferit Biz Katır Karakaya, H Vikings'in League of Legends takım kaptanı.
Kanka şu şakayı da yapmadan olmaz. Ben oyumu A K P'ye
Backside, backside, platform. Double.
Ya duş alıyorsunuz ya arkadaşlar böyle. O sıra böyle ağır bir kakanız geldi. Böyle şöyle çok ufak, çok ufak abartmadan, abartmadan olayı. Çok ufak elinizi sıçıyorsunuz. Kabine açtı ya duşakabine. Klozete doğru. Klozete doğru.
Allah'ım sen bize yardım et ya Rabbim. Ra- Allah'ım ya Rabbim sen büyüksün. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah ölmeyiz. Subhanallah.
Ha siktir şizo oradan be. Noktalar. Atıyorum arkana.
Kaç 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 çabuk kaç çabuk.
Şunu ulti basıp bir anda bayıltasım var da. Yaptık mı öyle bir hareket?
Sağa kırdım. Ne yapıyorsun oğlum? Hızlıca anı.
Ananı avradını sikeyim.
Tamam, bir şey bir şey.
Oğlum.
Al. Hayır hayır hayır. Merve Dinger kaçan zi. Merve Dinger kaçan zi. Dim dün gece.
Hayallerini bu oyunda gerçekleştirebilirsin.
Lambo- Lambo yedi yüz dolarmış ha, alırız.
Kardeşim Lamborghini'ye gerek yok amına koyayım ya. Tucson yetiyor.
Ya abi tipin...
Şaka!
Yani bok, basur oldum, osurdum, sıçtım, otuz bir, seks, küvet, gostoso, hav hav, otuz bir.
Getirin abi artık. Papağan demişsin, bir tane muhabbet kuşu koymuşsun. Kemirgen yok. Semender yok. Yılan yok. Oğlum yasak mı var devlet tarafından? Koysana. Ha pardon, seviye istiyormuş, çok özür dilerim. <laughs> Balıklar, balıkla başlıyoruz. Yani herkesin ortak <laughs> başlangıç stili.
Amerikan ya da yoktur yani.
Evet, yarışmacımız Yaşar. Mükemmel bir atlayış.
Ya of.
Biri indi.
Ayakta kalan son. Spike A'da düştü.
Kanka.
Canımsın kardeşim. Se- beni seviyor musun?
Seni seviyorum da Korginin amına koyayım. Yarrağımı kafası.
Karaktersiz siliyorum hemen.
Şerefsiz herif. Masaka ile beraber seni bir olup sikeceğiz amına koyayım.
Kanka. Masaka benden önce seni döver gibi geliyor.
Evet, Masaka abi beni sevmemiş olsa da onu çok seviyorum. Seviyorum ben.
<laughs> Ulan profil yüksek de olsa yine şey yapmadı ha. Kapı yapmadı valla.
Sikeyim öyle oyunu.
Giriyorlar.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Short dikkat. Helal lan.
Eu vou acabar contigo.
İçin. Şimdi midemin yerinde ne var? Yarrağımı içeriden böyle oraya doğru aldılar. Tövbe tövbe.
Abi Iğdır'dan kuru kayısı ve kayısı hoşafı bulabilirsem bir de patlıcan reçeli göndereceğim, nasıl ulaşabilirim? Gerek yok deme, sadece nasıl ulaşabilirim? Gerek yok. <laughs> Oğlum bu nasıl bir emrivaki lan? Sikerim belanı, sakın bak öyle yok mok deme. Oraya o kayısıyı yollayacağım. Akşam seni çatır çatır sıçıttıracağım. Iğdırlı testere bir de. Sana ben adresim vermem lan. Iğdırlı testere mi olur oğlum? Manyağa bak. <laughs> Teşekkür ederim kardeşim. Bizim moderatörler yardımcı olur. Vallahi diyorum.
Başkanım.
Sevgili Yağmur, ben Ümit Özdağ, Ümit abin.
Peki bu böyle Ümit Özdağ. <laughs> Öyle mi konuşuyor?
Yayınlarını severek takip ediyorum. Başarılı buluyorum. Umarım çok yakın zamanda Japonya'da görüşürüz. Zafer Partisi seni mancınıkla Japonya'ya gönderecek inşallah.
İnsan değilim. Yani Rogu'yu osururken bastım. Rogu'yu da sikeyim, seni de sikeyim. Yani nesi komik bunun amına koyayım? Bunun komik olan hiçbir tarafı yok. Hadi diyelim ki komik oldu. Hadi hadi bir şekilde komik oldu. Şu anki halimle bunu okuyup gülme ihtimalim var mı be orospu evladı?
Evet evet.
Evet sizde de var.
Var var.
Bir tane arkam var.
Yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Main galiba. Oğlum. Sen ses yaptın ya, ayak sesi. Arkam.
Şok oldum.
Ama headshot'ı koydum yani ha. Sen de öldün.
Bu çeken anlar. İçin için har gibi kaplar bütün benliğini. Bir garip olursun bunun ardından. Bazı bir rüzgar gibi eser ayrılık yeli, giden sevgilinin ardından. İçin için har gibi kaplar bütün benliğini. Bir garip olursun bunun ardından. Bazı bir rüzgar gibi eser ayrılık yeli, giden sevgilinin ardından.